Selam arkadaşlar, Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ada Masalı dizisinin Poyraz ve Haziran'ından çok güzel görüntüleri sizler için bir araya topladım. Dizideki Poyraz ve Haziran karakterleri sosyal medyada büyük bir kitle tarafından çok seviliyor. Poyraz ve Haziran karakterlerini Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan canlandırıyor. Diziye dair her şeyden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.